Hocam.
Okey gençler, artikeller Almanca'da kaç tane var? üç adet.
Der.
Der, die, das.
Das.
Şimdi İngilizce'de artikeller diye bir şey yok. Hepsi the. Yani İngilizce'de bunların hepsi ne? The.
D.
Fakat Almanca'da der, die, das mevcut. Şimdi akuzatif ve datif çok e, karıştırılan bir şeyler. Bu ismin yalın hali. Şey, e, pardon, artikelin yalını bu. Bu da akuzatif ve datifler artikellerin e, in eki, ın eki, e eki, hani ismin halleri var ya, e, d, den gibi Türkçe'de.
Evet.
Bu da onun gibi işte. Akuzatif olduğu zaman e ya da d oluyor. Datif olduğu zaman da bir dakika, ha, şu i hali ve e hali. Datif olduğu zaman d hali oluyor. Tamam. Şimdi bunun kolay bir yolu var. Bunun akuzatifi ne? D ya dedik. Sonra ne yaptım? Biraz uzattım. Den oldu. Der, den. Ne yaptım şimdi? Den. Bir tane daha ekledim. Dem oldu. Okey? Der, den, dem. Die, die, der, das, das, dem.
Der.
Şu ikisi sabit kalıyor zaten akuzatif halinde. Bunlar da değişiyor maalesef. Bunu ezberlemek zorundasınız. Merdiven çıkarken bile ezberleyebilirsiniz gençler. Şimdi akuzatif olduğu zaman soru ekimiz wohin. Datif olduğu zaman sorumuz wo. Yani bu nereye demek. Bu ise nerede demek. Tamam mı? Şimdi burada kullandığımız e, fiillerimiz, bir de burada kullandığımız fiillerimiz var. Stehen ve legen. Burada ise stellen ve liegen. Bunlar ne demek? Hemen kalem değiştirip yazacağım. Söylüyorum.
Evet.
Bunlar koymak demek, tamam mı? Koymak. Bunlarsa bulunmak demek. Stehen ve stellen dikey koymak. Legen ve liegen ise yatay. Tamam. Hemen örnek verelim. Mesela wo steht die Vase? Vazonun artikeli normalde ne?
Der.
Vase. Die Vase.
Ay.
Öznem bu zaten. Burada değişiklik yapmıyorum. Vazo nerede diyorum. Ist, pardon ya da steht ile sorduk. Bulunur diyeceğiz. Steht mesela masanın üstünde diyeceğim, değil mi? Auf masa Tisch. Masanın artikeli ne? Der.
D.
Buraya ne gelecek?
Wo ile ne soruluyordu? Datif. Derden dem. Gördünüz mü? Buraya datif gelecek. Neden? Bir şey bulunduğu zaman, bulunduğu zaman yani durağandır. Bir dakika kalkma. Evet. Wo steht die Vase? Vaze nerede duruyor? Die Vase steht auf dem Tisch dedik. Neden? Çünkü Tişin artikeli der. Datif getirmem lazım çünkü stabil bir olay. Yani vazo duruyor. Vazoya herhangi birisi bir şey de bulunmuyor, değil mi? Peki şöyle sorsam. Wohin stellst du die Vase? Vazoyu nereye koyacaksın? Bakın buradaki yalın hal, buradaki akuzatif. Vazoyu yani e, i eki getiriyorduk ya. Şimdi du ile sorduk. Kimi, kime, kim yapacak? Ben yapacağım. Ich stelle koyacağım. Bakın fiilim stelle. Neyi? Wohin stellst du die Vase? Buradaki die Vase buradaki akuzatif. Neden? Vazoyu nereye koyacaksın? Bakın e, ismin hallerinde bunu getiriyorduk. Ben vazoyu koyacağım. Nereye koyayım? Masaya koyacağım. Yine bunu getireceğim. Yani masanın üstüne doğru koyacağım diyeceğim. Masa neydi? Der Tisch. Bu sefer aku, e, akuzatif getirmem lazım. Den Tisch demem gerekiyor. Buradaki akuzatif hal. Tamam?
Tamam.
Budur. Bakın burada ben koyuyorum. Bir eylem var. Dolayısıyla ikisi de akuzatif geliyor. Bu da akuzatif. Vazoyu masaya koyuyorum. Dolayısıyla ikisi de bu şekilde gelecek. Burada ise vazo nerede bulunuyor? Masada bulunuyor. Anladık mı? İşte akuzatif ile datif farkı.